Bugün çok özel ve çok bereketli bir konuyla birlikteyiz. Allah'ın en güzel doksan dokuz ismi, yani Esmaül Hüsna. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor. En güzel isimler El Esmaül Hüsna, Allah'ındır. Ona o güzel isimleriyle dua edin. Araf yüz seksen. Bu doksan dokuz isim, Allah'ın yüce zatını, sıfatlarını ve bize olan merhametini tanımamızı sağlar. Her bir ismin ayrı bir anlamı, ayrı bir güzelliği ve hayatımıza ayrı bir etkisi vardır. Bu videoda bütün isimleri sırayla okuyacağız, Türkçe anlamlarını ve kısa açıklamalarını vereceğiz. Kalben zikretmek ve anlamak isteyen herkes için bu video bir rehber olsun inşallah. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah tek ilah, bütün isimlerin sahibi. Er-Rahman, dünyada herkese şefkat ve merhamet eden. Er-Rahim, ahirette sadece müminlere merhamet eden. El-Melik, kainatın gerçek sahibi ve hükümdarı. El-Kuddus, her türlü eksiklikten uzak, tertemiz. Es-Selam, selamet ve huzur veren. El-Mü'min, güven veren, iman bağışlayan. El-Müheymin, her şeyi görüp koruyan. El-Aziz, izzet ve güç sahibi, yenilmeyen. El-Cebbar, dilediğini yaptıran, kırıkları onaran. El-Mütekebbir, büyüklük sadece kendisine ait olan. El-Halık, yoktan var eden. El-Bari, kusursuz yaratan. El-Musavvir, her şeye şekil ve suret veren. El-Gaffar, çok bağışlayan. El-Kahhar, her şeyi kahreden, galip gelen. El-Vehhab, bol bol ihsan eden, karşılıksız veren. Er-Rezzak, bütün yaratılmışları rızıklandıran. El-Fettah, her türlü zorluğu açan, zafer veren. El-Alim, her şeyi en iyi bilen. El-Kabıt, dilediğinin rızkını daraltan. El-Basıt, dilediğinin rızkını genişleten. El-Hafıt, dilediğini alçaltan. Er-Rafi, dilediğini yücelten. El-Muız, izzet veren. El-Müzil, zillet veren. Es-Semi, her şeyi işiten. El-Basir, her şeyi gören. El-Hakem, hüküm ve hikmet sahibi. El-Adl, tam adalet sahibi. El-Latif, lütfu bol, en ince işleri bilen. El-Habir, her şeyden haberdar. El-Halim, cezada acele etmeyen. El-Azim, sonsuz büyüklük sahibi. El-Gafur, çok affeden. Eş-Şekûr, az iyiliğe çok sevap veren. El-Ali, çok yüce. El-Kebir, çok büyük. El-Hafiz, her şeyi koruyan. El-Mukit, her yaratığın rızkını veren. El-Hasib, herkesin hesabını gören. El-Celil, azamet ve yücelik sahibi. El-Kerim, çok ikram eden. Er-Rakib, her an her şeyi murakabe eden. El-Mucib, duaları kabul eden. El-Vasi, ihsanı ve ilmi sonsuz geniş. El-Hakim, hikmet sahibi. El-Vedud, kullarını çok seven. El-Mecid, şanı yüce. El-Bais, ölüleri diriltecek olan.
Eş-Şehid, her şeye şahit, El-Hak, varlığı daima sabit olan gerçek, El-Vekil, işleri en güzel şekilde idare eden, El-Kavi, sonsuz kuvvet sahibi, El-Metin, çok sağlam, El-Veli, müminlerin dostu, El-Hamid, her türlü övgüye layık, El-Muhsi, her şeyi sayan, El-Mübdi, ilk yaratan, El-Muid, yeniden yaratan, El-Muhyi, hayat veren, El-Mümit, ölümü yaratan, El-Hayy, diri, hiç ölmeyen, El-Kayyum, bütün varlıkları ayakta tutan, El-Vacid, dilediğini bulan, El-Macid, şanı çok yüce, El-Vahid, tek olan, Es-Samed, hiçbir şeye muhtaç olmayan, El-Kadir, her şeye gücü yeten, El-Muktedir, gücünü tam gösteren, El-Mukaddim, dilediğini öne alan, El-Muahhir, dilediğini geri bırakan, El-Evvel, ilk olan, El-Ahir, son olan, Ez-Zahir, varlığı apaçık olan, El-Batın, zat ve mahiyeti gizli olan, El-Vali, kainatı idare eden, El-Müteali, çok yüce. Elber, iyilik ve ihsanı bol, Et-Tevvab, tövbeleri çok kabul eden, El-Müntakim, asilerden intikam alan, El-Afüv, çok affeden, Er-Rauf, çok şefkatli, Malikül Mülk, mülkün gerçek sahibi, Zülcelali vel İkram, hem azamet hem de ikram sahibi, El-Muksit, her işi denk ve adaletli yapan, El-Cami, dilediğini bir araya toplayan, El-Gani, hiçbir şeye muhtaç olmayan, El-Muni, dilediğini zengin eden, El-Mani, dilediğine engel olan, Eddar, dilediğine zarar veren, En-Nafi, dilediğine fayda veren, En-Nur, alemleri nurlandıran, El-Hadi, hidayet veren, El-Bedi, örneksiz yaratan, El-Baki, varlığı sonsuz olan, El-Varis, her şeyin asıl sahibi ve varisi, Er-Reşid, doğruya ileten, Es-Sabur, çok sabırlı. Elhamdülillah, Allah'ın doksan dokuz güzel ismini bitirmiş olduk. Bu isimleri dilimizle zikretmek, kalbimizle anlamaya çalışmak ve hayatımıza tatbik etmek bizleri Rabbimize daha da yaklaştırır. Her bir isim bir kapıdır. O kapıları çalmaya devam edelim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve bu güzelliği paylaşmayı unutmayın.